Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben uzun bir süreyle squishy resimlerimi bitiri-, bitirdim. Evet, şimdi bunları keseceğiz. Evet, şimdi bunları kesiyoruz. Ve bir tanesi arka tarafta kalıyor. Diğeri ise bunun üstünde duracak. Sonra bunun bir kısmı açık kalacak şekilde her tarafına bantlıyoruz. Evet, bandımız burada. Aslında onu da başaramadım arkadaşlar. Bu yüzden e, tam olmayacak şekilde biraz uğraştıracak aslında. Bandımızı yapıştırıyoruz. Ucu kalacak. Sonra ucunu da diğer tarafa yapıştıracaksınız. Ve bunu her tarafına bir tarafa açık kalacak şekilde yapacaksınız. Evet, bu şekilde bir, sadece bir tarafı açık kalacak şekilde her tarafını dolduruyoruz ve içine koyuyoruz. Bu arada bu fikri nereden buldun derseniz, bu fikri bana kuzenim önerdi. Ona da çok teşekkür ediyorum.
Neyse, bunun ağzını da kapatacağız. Ve sonuç olarak ağzını da kapattığımızda böyle bir, tabii ben zar zor kapatabildim şurayı. <laughs> Ve bu şekilde bir squishy karşınıza çıkıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi kuzenim Gözde'ye de çok çok teşekkür ediyorum bu fikir için. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.